Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere üniversite öğrenci numaramızı nasıl öğrenebiliriz? Bunu bütün detaylarıyla uygulamalı şekilde göstereceğim. Arkadaşlar ister yeni üniversite kazanmış arkadaşlarımız olsun, ister öğrenci numarasını unutmuş arkadaşlarımız olsun. Biz üniversite numaramızı öğrenebiliyoruz. Bu anlatacaklarım arkadaşlar üniversitelerin %99 için geçerlidir. Hepsinde sistem aşağı yukarı aynıdır. Ben birkaç üniversiteden size örnek göstereceğim ve kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım arkadaşlar. Örneğin bakın Dicle Üniversitesi'nden başlıyorum. Bakın Dicle Üniversitesi'ne basıyorum. Hemen bakın Dicle Üniversitesi'nin sitesine giriş yapıyorum. Bakın burada öğrenciye giriyoruz. Hepsinde arkadaşlar şu öğrenci bilgi sistemine gireceğiz. OBS deniyor. Hemen öğrenci bilgi sistemine bastığımda arkadaşlar öğrenci girişi yapıyorum. Bakın bizim buradan giriş yapabilmemiz için öğrenci numaramızı bilmemiz lazım. Hemen bakın yeni bir sekme açıyorum. Daha sonra bakın buraya Dicle Üniversitesi öğrenci numarası öğrenme yazıyorum. Bakın öğrenme yazdığımda bakın en üstte Dicle Üniversitesi'nin öğrenci numara sorgulama servisi çıkıyor. Hemen buraya bastığımda arkadaşlar TC kimlik numarası, babamızın ismini yazıyoruz. Daha sonra sorgula yapıyoruz ve öğrenci numaramızı öğrenmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde mesela bakın Akdeniz Üniversitesi olsun bakın. Mesela Akdeniz Üniversitesi bakın öğrenci numarası öğrenme yazıyoruz, tamam mı? Hemen bakın öğrenci numara sorgulama servisi Akdeniz'e ait, bu da çıkıyor. Bakın hemen basıyorum, buradan TC kimlik numarası, baba adını yazıyorum arkadaşlar. Hemen buradan öğreniyorum. Bazı üniversitelerde ise zaten üniversitenin öğrenci bilgi sisteminde yapıyorsunuz bu işlemi. Nasıl yapıyorsunuz? Mesela bakın Mersin Üniversitesi yazıyorum arkadaşlar. Hemen bakın öğrenci bilgi sistemine giriş yapıyorum. Öğrenci girişi yapıyorum arkadaşlar. Bakın zaten buradan arkadaşlar öğrenci işte kullanıcı adınız numaranızdır. Öğrenci numaranızı sorgulamak için bakın bu linke basın diyor bakın. Ben bu linki kopyalıyorum, tamam mı arkadaşlar? Hemen. Bakın bunu buraya yapıştırıp giriş yapıyorum. Bakın Mersin Üniversitesi'nin de bakın ben bu şekilde öğrenci numarasını öğreniyorum. Yani bütün üniversitelerde arkadaşlar aşağı yukarı sistem böyledir. Ya girip bakın bu Mersin Üniversitesi gibi şeyden öğreneceksiniz şu öğrenci bilgi sisteminde, ya da hemen Google'a yazacaksınız ki mesela hangi üniversiteyi okuyorsanız şu üniversitenin öğrenci numarası nasıl öğrenilir yazacaksınız. Hemen o sistemden bulacaksınız arkadaşlar. Umarım bu bilgiler işinize yaramıştır. Hepinize iyi günler.